Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde Instagram'dan sordum. Dedim ki uzun zamandır soruyorsunuz bana ne zaman anne bebek çocuk içerikleri çekmeye devam edeceksin diye. O videolardan bir seri yapmaya karar verdim. Hangi videoları istiyorsanız diye size sordum. Ve bir takipçim çok güzel bir fikir verdi. Çok iyi bir şey hatırlattı bana. Ben daha evvel size Mert'e dışarı çıktığımızda kullandığım bir faaliyet çantası vardı evde hazırladığım. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Videoyu şuraya koyarım. Ama o videonun ömrü geçti şimdi. Yani ömrü geçti derken benim için geçti. Çünkü Mert büyüdü. Dolayısıyla o çantanın içindekilerle artık çok fazla ilgilenmiyor. Dolayısıyla dedim ki ya ben yeni bir çanta hazırlayayım. Yeni bir faaliyet çantası hazırlayayım. Bunu da sizinle paylaşayım. Evde bu çantaya uygun olabileceğini düşündüğüm şeyleri ayarladım. Şimdi o çantayı birlikte yapacağız. Sonrasında da size söylerim artık bakalım nasıl tepkisi olmuş Mert'in diye. Çünkü şu aralar daha da çok dışarıya çıkmaya başlayacağız. Dışarı çıktığımızda, yani yaz geldiği için söylüyorum, açık havaya çıkmaya başlanacak. Orada işimize yarayacağını düşündüğüm, Mert'in seveceğini düşündüğüm şeyler toparladım, anlatacağım. Siz tamamen çocuğunuzun zevkine, ilgi alanlarına göre bu çantayı tabii ki değiştirebilirsiniz. Fikir burada çanta hazırlamak. Şöyle tatlı bir metal çantamız var bizim. Bunu Mert'e Kumru almıştı. Ve gördüğün gibi Kumrucuğum bayılarak kullanıyor Mert. Oyuncaklarını vesairelerini saklıyordu. Ama bir süredir sadece boş bir şekilde duruyor odasında. Şöyle kapaklı bir çanta. Dolayısıyla bu tarz çocuğun taşıyabileceği bir şeyin içine koyarsanız bunları daha çok hoşuna gider. Bu bir minik sırt çantası falan da olabilir bu arada. Ya da bir kutu da olabilir. Ama tabii taşımak çocukların bayıldığı bir şey biliyorsunuz. Şimdi çantamıza neler koyacağım ben onu göstereyim size. Bir kere olmazsa olmaz bizim için dışarı çıktığımızda araba koyacağım. Ama bu arabaları da öyle bir seçtim ki çünkü bu çantayı arabada bırakıyor olacağım ben. Hani eve gelip gitmeyecek bu çanta. O yüzden de hani böyle çocuğunuzun en favori arabaları falan varsa bu çantanın içine koymayın. Ama ilgisini çekebileceğini düşündüğünüz ve özellikle uzun uzun oyun kurabileceğini düşündüğünüz şeyler koyun. Ben mesela bunu seçtim. Bir tır. Bir tane de minicik bir araba seçtim. Bu muhtemelen böyle bilmiyorum oyuncaktan falan çıktı, sürpriz yumurtadan falan çıktı herhalde. Bilmiyorum, bayağı minik bir şey. Hani dedim onu kesin şöyle koymak isteyecek ya da iki çocuk olurlarsa paylaşabilirler, iki tane olsun diye. Böyle iki tane araba koyuyorum. İki tane hayvan koyuyorum. Figürlerle oynamayı Mert acayip seviyor. Açık alanlarda da eminim ki ne bileyim ağaçta yürütmek, çimde yürütmek falan kesin çok hoşuna gider. Bu biraz çocuğunuzu işte tanıyacaksınız ve ona göre kendiniz dediğim gibi seçeceksiniz. İki tane o yüzden hayvan figürü koyuyorum. İki iki koyuyorum çünkü kavga çıkmasın diye. İki tane top koyuyorum. Minik top çantaya sığar. Her şeyde yani her türlü şey oynanabilir. Ne bileyim bunlarla bir şeyleri dizersiniz. Bowling gibi atarsınız, vurursunuz falan. Çeşit çeşit bir sürü oyun türetilebilir. İki tane top attım.
Bir tane yine kitap atıyorum. Çünkü kitap okumak, kitap okutmak Mert'in çok sevdiği bir şey. O yüzden e, güzel bir tane kitap koydum. Bu arada e, favori kitaplar videolarımın e, ikinci, hatta üç müydü acaba? Hepsinin linklerini videonun aşağısına koyarım. Favori kitaplarından, yani favori kitap serisinden bir tanesini koyuyorum. Mesela bu kitap da öyle. Her akşam bana okuttuğu kitaplardan bir tanesi değil. Yine sevdiği seriden ama akşamleyin gelirse kitabım nerede diyeceği bir şey sakın bunun içine koyup arabada bırakmayın. Bunu da koyduk. Lego figürleri bizim evimizin e, hani vazgeçilmezleri. Mert bunları arkadaşlarım diyor. Her yere gidiyorlar, her yere geliyorlar. Evde her yeri geziyorlar. Bayağı da bir adet de var. Çünkü bir sürü Lego kutusunun içinden çıkıyor bunlar biliyorsunuz. Bu da Mert'in en az favorisi olanları. Çünkü birkaç tanesi var. Onların yani yarım saat, bir saat bile kaybetse her yerde onu arıyor Mert. O yüzden en az favorilerinden iki tanesini seçtim. Buraya koydum. Umarım doğru bir şey yapmışımdır. Hani sanki şunu biraz daha fazla son zamanlarda seviyor. Neyse bakalım, ararsa veririz. İki tane Lego figürü koydum. Şimdi bir fikir vereceğim size. Çocuklarla bazen bir yere gittiğimizde işte of püf işte adapte olamıyor, ne yapacağım ne edeceğim, çocuk ne yapacağını bilemiyor. Ben Mert'e yaprak toplatıyorum. Acayip seviyor. Farklı diyorum, değişik yaprakları ya da denizse çakıl taşı, deniz kenarındaysak çakıl taşı, işte ne bileyim deniz kabukları. Bulunduğunuz ortama göre bir şey uydurun artık. Yani çim bile toplatmışlığım var. Bir kere hiç unutmuyorum. Dümdüz çim bir alandaydık. Toplatacak hiçbir şey yoktu. Çimleri birer birer kopart, koparttırıp biriktirtmiştim. Bir şeyler, bardak falan veriyorum eline. Ne varsa o ortamda. Ama böyle bir plastik kap alırsam kapaklı diye düşündüm. Zamanında emziklerini taşıdığım kaplar hepinizin evinde vardır. Bunu iyi bir şekilde kullanırız diye düşünüyorum. O yüzden bir de böyle kap koyacağım bunun içine. Ve de iki şey kaldı. Bir tanesi, bunu uzun zamandır Mert'e almak istiyordum. Bu videoyu çekmek aklıma geldiğinde bizim buradaki kırtasiyeden aldım. Büyüteç. Kırtasiyelerde dört beş liraya bulabileceğiniz. Çocukların ilk büyüteçle taşın, tanıştığınız zamanı bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Okulda bir fen dersindeydi galiba. Ki düşünün kaç yaşına gelmişim. İlk defa büyüteç görüyorum. Ee, o zaman fark etmiştim ve gerçekten çocukların ilgisini çekiyor. Açık havalı yerlerde de işte böcekti, ağaç kovuydu, bitkiydi falan böyle yaklaşıp nedir diye kolaylıkla inceleyebilirler diye düşünüyorum. Açık hava aktivitesi için iyi bir kurtarıcı. Minik bir büyüteç. Bir de ip koyuyorum. Çünkü ip de Mert'in böyle ne bileyim arabalarını bağlatıp çekiyor. Farklı farklı şeyleri bağlıyor. Yalnız ip konusu biliyorsunuz güvenlikle ilgili bir konu. Eğer çocuğunuz özellikle böyle üç buçuk, üç yani üç yaşından falan küçükse sakın iple oynamasına, hani sizin gözetiminiz dışında oynamasına çok izin vermeyin. Çünkü tehlikeli bir şey biliyorsun. Allah korusun hani boğazlarına dolarlar falan. O yüzden bir de ip koyuyorum. Bu da işe yarar. Yani gördüğünüz gibi burada direkt çocuğa al oyna diye bir şey koymadım. Hep böyle oyun kurabileceği şeyler koymaya çalıştım. E, şanslıyım ki Mert de seviyor bu tarz böyle hayal gücü oyunlarını. Bakalım nasıl olacak? Şöyle kapatıyorum ağzını da.
İşte faaliyet çantamız hazır. Siz de kendi faaliyet çantalarınızı yaparsanız lütfen benimle Instagram üzerinden paylaşın. İrem Güzey, hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan da takip edin. Bizim faaliyet çantamız böyleydi. Dediğim gibi bir de bebek dönemi için hazırladığım faaliyet çantası var. Onun da aşağıya mutlaka linkini koyacağım. Umarım bu video hoşunuza gider. Biraz daha büyüdükçe Mert, belki bir, bir buçuk sene sonra bir tane daha çekerim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.